Çok mutlu oldum.
Akif.
İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Ne boş.
Sağ ol. Ezgi'ye buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
Geldim geldim.
Yine All-Star'a katılsan, yine sen
İyi misin? Bir şey yapmadılar değil mi?
Yok yok iyiyim iyiyim gel.
onun birinci olursun, yine ben beşinci olurum gibi şeyler söyle.
Geliyorum.
<laughs> Ya doğru bak.
Hop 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 hop. Bir dur bakalım orada.
Ezgi inşallah eğer All Star'da beraber olursak senin birinci olmanı çok istiyorum.
Parayı getirdin mi?
Ne gezeceğim ben para yoksa içinde bu saatte bu çantayla getirdim al.
Ya işte böyle de. Bu arada ben Instagram sayfası falan baktım. Mükemmel yardımlar yapıyorsun.
Paranız burada.
Bunun için de çok
Buraya getir parayı.
Çok sağ ol. Ben çok seviyorum.
Getiriyoruz.
Bundan da çok zevk alıyorum. İnşallah devam ederek.
Bana bak.
İnşallah.
Polis haber verdiysen.
Hemen bir şey sormak istedim.
Ya ne polisi canım, polis falan çağırmamıştır o.
Sen yokken konuştuk. Dedi ki bir Fransız neden tatlıcıda makaron yok?
Polis yok değil mi Akif?
Cevabı.
Yok ne boş.
Aslında şöyle ben yapmasını biliyorum ki yaptım burada birkaç kere.
Para dediler, para getirdik. Polis deselerdi polise haber verirdik.
Ama personel bunu daha şey yapamadı.
Allah Allah.
Şimdi çok e, şefkatli bir, şefkatli mi diyorlar?
Para var bir tek.
Sen şunu tut da bir yamuk falan
Böyle
Güzel bak tamam kaymaya başladı hakikaten.
yaparlarsa indirirsin ikisini de.
kelime eksikliğim çok var.
Çocuklar ya ne bu ya, ne indirmesi Allah aşkınıza, yapmayın böyle şeyler.
<laughs> Böyle e, bebek gibi bir tatlı aslında.
Bak getirmiş parayı işte, ne derseniz yapmış.
Böyle sürekli uğraşman lazım ve bir ayarını kaçırdığın an mesela
Hadi tamam beni bırakın gideyim ben artık.
Burada Migros'ta otuz dokuz doksana satıyorlar onlar mı?
Ablacığım bir dur be, bir sakin ol ya.
O hazır olması lazım.
Biz de bayılmıyoruz yani gecenin bu saatinde sizinle fidye takası yapmaya.
mixler var ve zaten orijinal gibi olmuyor. Ben çok yedim. Böyle çok sert oldu. Normal makaronun sadece dışı sert ve
Fırlat parayı.
İçi yumuşacık olması lazım.
içi yumuşak.
Oğlum sen bunu tutamayacak gibisin ya.
Biz burada katır kutur kurabiye gibi yiyoruz.
Vallahi bir kuşku var içimde yani.
O hazır olanlar.
O çok iyi zaten. Onu yapmak çok kolay.
İçindeki de kağıt para vallahi suya düşerse ziyan olur be.
O yüzden inşallah bunu öğrettikten sonra, çünkü ben biliyorsunuz yedi yirmi dört
Fırlat dedim.
Diyorsun.
mutfağa giremiyorum. Ama bütün reçetelerimle beraber şefime e, bunu öğreteceğim inşallah.
Açık benden günah gitti o zaman. Üç deyince atıyorum yakala. Üç. Hop.
Getirmek istedim buraya tatlı Fransız tatlılarından böyle Fransa'da çok sevdiğim, burada da yapayım dediğim bir şey var mı?
Siz de Neboş'u getirin artık.
Evet, bizim orada flan diye bir şey var.
Geldim Neboş. Geldim geldim.
Bilmediğim bir şey.
Araba yukarıda, koş.
Buyurun.
F L A N araştırmak istiyorsan.
Flan, evet.
Aynen. Şimdi çok farklı bir şey.
Koş Akif koş. Koş yakala şunları.
Nata'ya da benziyor.
Günlerini göster. Hadi hadi koş. Şu pisliklerin cezalarını ver koş.
Şey, San Sebastian'a da benziyor.
Bir sakin ol ya.
Zaten Nata'nın içi de böyle cheesecake gibi bir
Allah'ını
Evet.
şey ya.
İşte
Muhallebi.
seversen bir sakin ol. Duymuyor musun?
Nata'nın büyük versiyonu gibi bir şey düşünün.
Çocuk araba yukarıdaydı, arabaya koştular.
Bunu dilim dilim satıyorlar San Sebastian gibi.
Nasıl yetişebilirim ben bir arabaya?
Çok güzel bir şey ama malzemeden kaynaklı.
Ayrıca yani Allah'ını seversen ben bir
Ben bunu yapamıyorum orada.
Ne var mesela?
milyoncuk için şu şirin canımı tehlikeye atar mıyım?
Şimdi bizim oradaki alıştığımız kremalar, tereyağı falan çok fark ediyor.
Her yer taş kaya. Vallahi ayağım burkulur da kalırım buralarda be.
Aynı
Ah
Kars, tereyağı.
börekleri
canım tabii atar mısın sen o
Geldi buradan. Bir dene bakalım.
denemem lazım.
tatlı canını tehlikeye hiç atar mısın?
Ama mesela ben ilk geldiğimde farklı e, markalarda çalıştığım için orada Fransa'da da tutturamadım bazı tatları.
Karın rehine olmuş, kötü adamların eline düşmüş, hiç umrunda mı? Canını tehlikeye atar mısın? Atmazsın tabii.
Tat mı farklı oldu?
Benim için hiç canını tehlikeye ah,
Kıvam tutmuyor. Çünkü yağ oranı, bir kremanın yağ oranı fark ediyor. Pastacılık
Örnek veriyorum yüzde on sekiz yağ sallıyorum Fransa'da yüzde yirmi sekiz yağ.
atacağını düşündüm, kabahat bende. Biz de seni adam zannettik.
otuz beş, kırk.
Ay.
otuz beş ya da aynen.
O yüzden yani onu çok şey, onu o da zorlandı.
Tövbe estağfurullah. Gece gece benim yardımımla Sırat Köprüsü'nden geçiyorsun.
Ama yavaş yavaş hepsini çözebiliyorum Allah'a şükür.
İstersen şu anda laf sokma Neboş.
Ben şimdi tanımadığım için tanıyanlar elbette biliyordur.
Şu an o an değil yani. Vallahi atarım ha.
Ben de bu şekilde öğrenmiş oldum.
Atarsın sen, atar, onu da yaparsın sen.
yüz on üçüncü kere Beyza'ya teşekkür ediyorum.
Vallahi bir onu yapmadığın kaldı zaten.
Tamam. Beyza hanım hanımcık, çok düzgün.
Ben bir onu görmedim yani şu hayatta senden.
Fransa, İstanbul, Konya, atlıya atlıya mükemmel bir
Onu da göreyim, nehirlere dağıt beni.
Tövbe estağfurullah. Nehir dediğin çay be.
dükkan açmış. Kafe açmış daha doğrusu. Dedim şu iki tatlı burada hani arkadaş çevresinde ah kahve içerken şunu bir yiyeyim ama French toast güzel.
Ay, ayol açsana şu elimi, kurtarsana beni, böyle yürütüyorsun. Dengemi bulamıyorum, düşeceğim şuralarda.
French toast gerçekten ekmeği işte lotus, muz, bu yakıştırmalar çok güzel olmuş.
Ben tehdit amaçlı yanımda bir bıçak getirmiştim. Biliyor musun gözlerini korkuturum diye.
Ben bunu geçen günlerde The Voice vardı ya,
Zaten Allah'tan kullanmak da nasip olmadı. Getir.
Ha, bıçak değil, yürek lazım, yürek.
gençliğime kaldın, inan tutundun, orada French toast yapıyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Demek ki bu ünlülerde bu oranın popül. Burada da gayet güzel ekmeği falan kendileri yapmış.
Ay.
Acıdım ne oldu?
Sütü çekmiş tatlı bir ekmek. Bu da çok güzeldi.
Şurası daha çok acıyor şurası. Bu ne ki?
Her gittiğim yerde.
Hoş ama sen sürekli bana laf çarpıtıyorsun ya. Ayrıca bu ne hakikaten bu ne? Bunlar ne kadar amatör insanlar ya. Bununla böyle borular falan bağlıyorsun. Tesisat şeysi bu ya. Tövbe estağfurullah.
Yok canım. Hem bunların eli yüzü düzgün çocuklardı. Ha, öyle Gökhan'ın pis hırt arkadaşlarına benzemiyorlardı.
Şey yapamıyorduk ya. Ne bu, sen bunları eve davet etseydin çocuklara bir sıcak çorba morba Allah'ını seversen ya. Seni kaçıran insanlar bunlar ya.
Ya bekletmeseydin sen de şurada.
O kadar asil bir kadınsın ki seni kaçıranlar bile temiz yüzlü.
Ay o çek şunu şöyle, ben ona nereden bineyim, çamurların içine park etmişsin.
Buyurun. Tamam bekle dur tamam bekle tamam ama.